Ya. Otur. Adın ne?
Süphan.
Kaç yaşındasın Süphan?
23.
Nerelisin?
Mardin.
Ne sıkıntın var Süphan?
Komutanım son sıralarda hayattan bezdim. Hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Kendimi çok yorgun hissediyorum.
Bir aydır sürekli böyle misin?
Bir aydır böyle komutanım. 2 gün önce sabah içtimasına geç kaldım diye bölük komutanı 150 askerin önünde meydan dayağı attı bana. Zoruma gitti. Gururum incildi. Kimsenin yüzüne bakamıyorum.
Peki kendini öldürmeyi düşündün mü hiç?
Evet, bu son olaydan sonra sık sık intihar etmeyi düşündüm. Devamlı aklımdaydı. Tezkereme 50 gün kalmış komutanım. Rapor verebilir misiniz bana?
Hayır, rapora gerek yok. Sana ilaç yazacağım. İlaçlarını kullan, 2 hafta sonra kontrole gel.
Komutanım askerliğe devam etmek istemiyorum. Yapamıyorum.
Gerek yok dedim.
Yani devam edeyim.
Rapora gerek yok. Yazdığım ilaçları kullanacaksın, 2 hafta sonra kontrole geleceksin. Tamam mı yavrum?
Komutanım devam edeyim. Komutanım 50 gün kalmış tezkereme. Komutanım yardımcı olsanız.
Bu ilaçları kullan, 2 hafta sonra kontrole gel.
Yardımcı olsanız.
Gerek yok oğlum rapora. Al şu ilaçları, kullan. 2 hafta sonra tekrar kontrole geleceksin.
Komutanım gerçekten zor durumdayım.
Hadi yavrum, hadi. İkile bakayım.
İntihar etmeyi düşündüm. İntihar etmeyi, intihar etmeyi düşündüm.
Hayır! Hayır! Öldürmedim.